Bu Cherry-Pick kanalı. Python eğitim videoları. Ders 1. Windows üzerinde Python kurulumu. Bu eğitimde Python'u kuracağız. 2021 yılında en popüler programlama dillerinden biridir. Python'da hızlı bir şekilde program yazabilir ve en önemlisi, iyi yazılmış bir programın okunması ve genişletilmesi kolaydır. Programlamaya yeni başlıyorsanız ve ilk dilinizi arıyorsanız, Python mükemmel bir seçimdir. Python çok güçlü ve zengin özelliklere sahip bir dildir. Topluluk tarafından oluşturulan çok sayıda kaliteli ve ücretsiz kütüphaneye sahiptir. Bu kütüphaneler, büyük web siteleri oluşturma, veri işleme, botlar oluşturma veya oyunlar oluşturma gibi çeşitli görevleri çözer. Python'u yüklemek için resmi web sitesinden dağıtımını indirmeniz gerekir. Resmi web sitesine bir bağlantı da videonun açıklamasına ekleyeceğim. Burada indirme sekmesine gitmeniz gerekiyor, indirmeler. Bu düğmeye tıklayarak Python'un güncel sürümünü indirirsiniz. İndirilen dosyayı indirin ve çalıştırın. İşte işaretle Python'u yola ekle. Bu yürütülebilir dosyanın tam yolunu belirtmeden, Python yorumlayıcı çalıştırmak için kurulumdan sonra hemen komut satırında sağlar. Install Now'ya otomatik yüklemeyi seçerseniz, varsayılan yorumlayıcınız size tavsiye etmediğim AppData'ya yüklenir. Çünkü birçok bu klasör gizlidir ve nerede bulunacağını bulmanız gerekiyorsa, zorluklar olabilir. Bu yüzden manuel kurulumu seçelim. Bu sekmede her şeyi olduğu gibi bırakın. Dokümantasyonun kurulumunu hemen kabul edeceğiz. Top size daha sonra anlatacağım. Bu onay işareti, yerleşik geliştirme ortamını yükleyecektir, buna adle denir. Bu aslında bir not defteri analoğudur. İleriyi tıklayın ve bu sekmede kurulum yolunu değiştirin. Diskinizde herhangi bir klasör seçin. D sürücüsünde oluşturacağım. Ve yüklemek için tıklayın. Başarılı kurulum için tebrikler. Çalışma durumunu kontrol etmek için konsolu çalıştırın. Bunu yapmak için arama yazın cmd. Python yazıyoruz ve Python'un 3.9 sürümü ile yüklendiğini görüyoruz. Ayrıca adle ile kontrol edebilirsiniz. Aramada yazarım ve konsol açılır. Bu konsolda ilk kez öğrenebilirsiniz. Burada herhangi bir işlem yazabilirsiniz. Örneğin 3 artı 5. Ama biz bunun içinde çalışmaz, ancak bir sonraki derste anlatacağım profesyonel PyCharm geliştirme ortamını hemen kuracağız. Kanala abone ve bir sonraki videoda sizi bekliyor, unutmayın.